Efendim bir gün bir İngiliz bir de Türk tren yolculuğuna çıkıyorlar. İngiliz camı açıyor, içeri bir sinek giriyor. İngiliz de bunun üzerine kılıcını çekiyor. Ortadan sineği <laughs> ikiye ayırıyor. Bunun üzerine İngiliz kartvizitini çıkarıyor. Kartvizitte İngiltere'nin en iyi kılıç kullananı yazıyor.
Ay amca hortum.
Bunun üzerine Alman boş durur mu? O da gidiyor camı açıyor. Bir sinek giriyor içeri. Vız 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 Alman silahını çekiyor. Uçan sineğe vız vız vız. O da çıkarıyor, kartvizitini veriyor. O da işte Almanya'nın en iyi silahşörü yazıyor. Türk de bir sağa bakıyor, bir sola bakıyor. Diyor ben de açayım camı yani. Sinek giriyor içeri. Türk de bıçağını çekiyor. Ha uçuyor sinek. Sineğe bir şey olmuyor. Türk kartvizitini uzatıyor. Kartta ne yazıyormuş? Türkiye'nin en iyi sünnetçisi.